Ülkücü mafya Sedat Peker'in basın danışmanı olarak bilinen ve Peker'e en yakın kişilerden biri olan Emre Olur, Erk Acarer'in iddiasına Türkiye'ye getirildi. Ülkücü mafya Sedat Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur'un Peker'in bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiği, burada oturum izni vermeyen Birleşik Arap Emirlikleri tarafından önce Arnavutluk'a gönderildiği, oradan da Türkiye'ye teslim edildiği iddia edildi. İddiaları gündeme getiren isim gazeteci Erk Acarer oldu. Sosyal medya hesabı Twitter'dan açıklama yapan Acarer, Sedat Peker cephesinde yeni ve önemli gelişme. Peker'e yakın kaynaklardan edindiğimiz bilgiler çemberin daraldığını gösteriyor. Kamuoyunda basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur, 3 gün önce Arnavutluk'tan Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçiyor. 3 gün sonra oturum işlemlerini tamamlamak için devlet dairesine çağrılıyor. Ama işlemleri yapılmıyor, önce Sırbistan aktarmalı uçakla Arnavutluk'a yollanıyor. Önceden haber verildikleri anlaşılan Türk yetkililer, onu oradan teslim alıp bu sabah itibariyle Türkiye'ye getiriyor. Birbiri ardına gelişen bu olaylar bize bir şeyi anlatıyor. Peker'in başına 25 milyon dolar konması, evine saldırı, ardından yakınlarının kurşunlanması ve kilit adamına yönelik operasyon, hem Türkiye hem de çeşitli saiklerle yakınlaşılan ve anlaşmalar yapılan BAE'nin Peker'e mesajı. Olanları bir daha paylaşım yaparsan seni de iade ederiz diye okunabilir. Anlattıklarının ne kadar önemli olduğu bir kez daha teyit ediyoruz. Keşke biraz daha derinlemesine araştırma yapabilseydik, gerçeğin biraz daha üzerine gidebilseydik ve böyle balık hafızalı olmasaydık ifadelerini kullandı. Konuya dair henüz resmi bir açıklama gelmezken, Emre Olur kimdir sorusu gündemde. Bilgi güvenliği uzmanı olduğu belirtilen 32 yaşındaki Olur, Peker'in basın danışmanı sıfatıyla gündem olmuştu. Bir dönem iktidara yakın Beyaz TV'de yorumculuk da yapan Olur, şarkıcı Gökhan Özoğuz'a yönelik tehdidiyle de tartışma konusu olmuştu. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a, belirli bir kesimin dışında kimse 15 Temmuz katliamını bir bayram olarak kutlamadı, kutlamayacak da. 15 Temmuz Marşı nedir ya? 19 Mayıs günü İzmir Marşı söylenir ve söyletilmelidir, diyerek tepki gösteren Özoğuz'u sosyal medya üzerinden tehdit eden Olur, elbet İstanbul'un karanlık sokaklarında karşılaşacağız. İşte o zaman sana hangi sahibin kan vermeye gelecek? Göreceğiz Tosun, demişti. Olur, Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri günlerinde kimi açıklamalarını doğrudan paylaşan kişi olmuş, birçok isme Peker adına yanıt vermişti.